Merhabalar arkadaşlar. Bugün çarktan çıkan karakterle aşamalı oynayacağız. O zaman çarkımıza geçelim. Ben şu anda aşamalıda oynayabileceğimiz karakterleri çarka yerleştirdim. O zaman çarkımızı hemen döndürelim hemen bir. Bakalım hangisi çıkacak. Galiba Dynamike çıkacak. Evet, Dynamike çıktı. Her karakteri bir kez diye oynayacağız diye kaldırıyorum şunu. O zaman oyuna geçelim. Abi biz bu haritada Dynamike'la nasıl oynayacağız ya? Bakalım maçı başlayacağız mı yoksa iptal mi olacak? Başladık. Abi karşıya da Dynamike gelmiş oldu. Biz kenardan gidelim de onlar bizi hemen öldüremez. Oğlum bu ne? Bunlar neden gelmiyor? Allah, bizimkiler öldüler. Gitmeden bir hasar verebiliyorsa verelim de ne kadar yardımcı olabiliyorsak onu da yapalım. Oğlum Kenji kasaya gidiyor. Tutun onu. Aha. Öldürür müyüz? Evet, bunu aldık. Biraz bırak. Oğlum Edgar ne yaptı? Kasayı tek başına aldı ya. Neyse. Abi. Ah. Abi karşıdaki Kenji 11. level lan. Baksana hiper falan var. Abi bu ne? Kenji var, Kenji. Oğlum ben az önce ulti atmadım ya. Galiba oyunda bug oldu. Tık. Oğlum benim de sersemletme kaldı. Eh. Oğlum.
Lan 3 canı kalmış. Heh. Kazandık mı ilk maçımızı? O zaman tekrar çarkımızı döndürelim. Bakalım şimdi ne çıkacak. Galiba Buster çıkacak. Evet, Buster çıktı. Allah, yeniden çevirdim. Zaten bunu saymayacağız. Kaldırmıyorum bunu çünkü oğlum Türkçe'ye çevirmişim. Site'ı Leon'u aslan yapmış. Neyse. Az önce ne çıktı ya? Lan Buster çıktı galiba. Ha, Buster çıktı. Oğlum Buster içinde iyi harita gelmiş ha. Biz Buster'ı direkt seçelim de kimse seçmesin. Şunu aksesuarlarımızı da değişelim. Maçımıza başladık. Oğlum yine Dynamike gelmiş lan karşıya. Aynı kostümle de gelmiş. Ben şuradan çalılardan gizli gizli gideceğim, adamları pusuya düşürürüz belki. Çekebilirsem ikisini de. Vallahi da ikisini de öldürdük ya. Oğlum Leon öldürdü ya ama orada şey aldık. Hiper şarjım da var. Yine onları tuzağa düşürebilir miyim ya? Bum bum. Yine aynı hatayı yaptılar. Oğlum siz nasıl insansınız ya? Geliyorlar. Kendilerini öldürecekler. Allah! Kalkanım gitti. Öleceğim. Öldüm. Oğlum bizimkiler diğer tarafı ele geçirmiş zaten. Ben de geliyorum. Kalkanımı da şöyle açayım. Şöyle şuradan birisi gelir diye. Kazandık. İkinci maçımızı kolay bir şekilde kazandık. Geçelim şimdi. Çarkımıza tekrar dönelim. Döndürelim.
Galiba buradan Shelly ya da Edgar çıkacak. Shelly çıktı. Shelly'yi de kaldırıyorum. Geçelim oyunumuza. Şurada ne var? 100 kredi alalım. Ha, neyse devam edelim. Shelly çıktı ha. Oğlum Shelly'e de buradan ne geldi ya? Herkes seçti. Bir de Crow ve Spike var. Bir de Shelly. Bakalım kazanabilecek miyiz? Bir dakika. Başladık maçımıza. Oğlum bizimki yine AFK. Öf öf. Oğlum. Allah. Edgar orada ulti bastı ya. Oğlum. Aa, AFK olmayın artık. Ya maça gireceksiniz, pek girmeyeceksiniz. Neden oyna tuşuna basmıyorsunuz ya? Basıyorsunuz ya. Allah. Oğlum yıldız gücü bizi kurtardı vallahi. Oğlum ben neden kalenin arkasına geçiyorum? Kaleyi korumamız gerekiyor. Kendimizi değil. Oğlum bu ne? Koruyamıyoruz. Ya hep Spike'a göre ya. Öf öf. Battık biz. Ben ultimi doldurursam belki kasaya bayağı hasar verebilirim de. Bu ne? Güzelliğe kadar indirdiler lan bunlar. Gel lan buraya. Ben şuradan böyle yavaşça gideceğim. Gizli gizli. Abi. Ah! Oğlum kasayı canı kim götürdü o kadar? Ben abi hiper şarjı basıyorum gidiyorum. Valla püskürttüm de bizimkiler iş yapmıyor ya. Crow bir hiper şarj bassa diyeceğim de. Oyuna kalkan diyen bir şey gelmiş. Oğlum bu ne? Çıldıracağım şimdi. Neyse. İlk yenilgimizi aldık. Çarka geçelim. Ne geliyor? Leon geldi. Kaldıralım. Maçımıza geçelim.
Ne gelecek? Oyun modu olarak acaba? Elmas kapmaca geldi. Aslında fena değil ya. Maçımıza başladık. Karşıda Frank, Shelly ve Edgar var. Ben şuradan yavaş yavaş gideceğim. Abi gördüler. Aa, tutamaz. Tutamaz. Koruyorum. Abi. Ultiye bastım ki canım yenilensin valla. Şöyle şuradan tutabilirsek. Allah. Edgar geldi ya. Oğlum bu ne ya? Galiba bu maçı da kaybedeceğiz oğlum. Bu ne? Oğlum ne çabuk hiper şarj doldu. Abi öldüremedik ya. Mermimiz yetmedi. Ah. Çıldıracağım. Oğlum. Ah, çıldıracağım. Ben şuradan bir hiper şarj basıp klon basacağım. Aldık vallahi. 5 elmas aldım. Şuradan da şunu da alabilirsek. Aha, alın alın. Oğlum bu kadar da şanssız olmayayım ya. Oğlum sanki Allah belanı vermesin. Oğlum. Ah, koş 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 koş. Çabuk olun çabuk. Dıt, dıt, dıt. Yok ya, buradan kazanmamızın imkanı mümkünatı. Palyaçoya bastım. Abi iki tane arda arda kaybettik ya. Oğlum ilk iki maçı kazandık da ne güzel. Kalanları kaybediyoruz vallahi. Neyse çarkımızı çevirelim. Galiba Shade gelecek. Evet, Shade geldi. Oğlum. Ah, tercüme böyle tercüme mi olur ya? Kaldır. Geçelim. Hemen şeyde seçelim de. Bazen bizim seçeceğimiz karakteri seçebiliyorlar. Shade, Shade, Shade. Heh, şurada. Oğlum bizim Shade'in de bir tane aksesuarı var. Başka bir şey de yok ya.
Battık biz. Kesin kaybedeceğiz ya. Oğlum 9. seviye lan bizim takımın hepsi. Neyse. Maça geçelim. Hemen. Karşı M, Spike ve Jesse gelmiş. M sıkıntı yaratabilir ya bize. Abi yine mi abi? Ha gelmiş. Abi çüş. Ölüyordum. Oğlum oradan mermi bana mı sekecekti az kalsın. Bana sekiyor da. Oğlum bu ne? Hepsi uzak menzili, bir tek ben yakın menzil kalmışım ya. Oha, ben onlara yakınlaşamıyorum bile. Vurursam iyi olur. Oğlum yaklaşan gibi öldürüyorlar adamı. Biz nasıl kazanacağız? Galiba bu maçı da kaybediyoruz galiba. İmkanı mümkünatı yok buradan döndürmemizin yani. Oğlum oraya sıkıyorlar. Çüş. Yaklaştırma. Bu ne oluyor? Efendim karşı takım diyordur ki oğlum bu kadar. Abi çıldıracağım. Oğlum bizim Fang uzaktan da kötü vuruyor ya. Öf, gelin. Öf. Ah. Çıldıracağım şimdi. Neyse şarkı geçelim tekrar. Aha, Edgar mı geliyor? Hadi. Yes, Edgar geldi. Geçelim oyunumuza geçelim. Umarım iyi bir şey gelir de ateşten halka. Yine mi harita geldi? Ve biz yakıncı alacağız. Ben şurada kalkan alayım ya bence. Sert iniş mi alsam? Yumruk numara mı? Yumruk numara kalsın ya. Abi bu kalkanla iyi mi yaptık, kötü mü yaptık bilmiyorum ya. Oğlum uzaklaştırma Bibi. Ha. Oğlum. Of, karşıda da çok fazla hasar veren karakterler var ya.
Oğlum kazanacağız ya sanki. Öldüremesek de kazanırız sanki. Bence maçı kazanırız. Oğlum nereye geliyorsunuz oğlum? Oha, öleceğim. Öleceğim. Ne oldu lan? Kim vurdu o kadar? Oğlum nereye geliyorsun oğlum? Chester bizi burada haşlayacak. Dediğim gibi. Umarım orada tutuyordur Frank. Tutuyor. Oğlum hala çabalıyorsunuz mu siz? Oğlum mermi tutturamadım. Ota basınca da mermi tutmuyor ya. Neyse. Benim hiper şarjım da doldu. Buradan artık kazanacağız. Oğlum ben de öldüreyim, durun. Hepsini siz öldürmeyin. Ben burada durun. Havada bitireceğim. O. Havada bitiremedim. Neyse. Kazandık maçımızı sonunda be. Ender. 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 Vallahi geçelim çarkımıza o zaman. Ne geliyor? Colt gelmesin ya. Neyse. Lan Colt'u taya çevirmiş. Geçelim o zaman maça. Oğlum Colt'u bu haritada ben nasıl oynayayım? Vay vay. Battık. Battık. Oğlum hazıra bassanıza. Başladık yine. Oğlum bu ne ya? Oğlum bir öldürmediniz mi? Ha şöyle helal olsun vallahi. Lan atın golü. Gol at. Yürüsene içine. Ha ben kaleyi falan deştim. Deştim de. Oğlum ben çok kötü oynuyorum lan. Koltuğu.
Bu hesapta seviyesi düşük olunca ben çok kötü oynuyorum. Ama diğer hesapta 700 kupa falan getirdim ya. Neyse, maça odaklanalım da ben ot atmayacağım bunu. <laughs> Bu ne ya? Vah, ne? Heh, bir kişi öldürdük. Oğlum hiper şarj bastılar bunlar. Katliam oldu oğlum, bu ne? Bu ne? Katliam yapıldı vallahi. Koş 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 koş. Oy, helal olsun Beşeli. Adam be. Şöyle ben şuradan da şunu öldürdüm Lumi'ye. Artık yürü şu kaleye. Heh, gol. Öldür. Oğlum. Vah, azıcık sesli olsun. Oğlum. Adamın baloncunu öldük ya. Şöyle al, al şunu. Koru koru. Helal lan. Koruyun koruyun. Koruyun. Kaleyi koruyun. Kaleyi koruyun. Oğlum Shelly'e bak ya. Yıldız önce 100 pay. %100 eminim Shelly'e verilecek de. Oğlum tutar mı? Tuttu. Helal. Ding. Alırız. Aldık. Abi! Hayır. Hayır. Lan gol nasıl attı lan oradan? Koşun koşun. Abi buradan kaybedemeyiz abi. Kaybedemeyiz buradan. Olmaz. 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 Kaybedemeyiz. Oğlum kaybedemeyiz lan buradan. Tuttum ben topu. Tuttum tuttum. Koşun koşun. Tutun. Tutun topu. Tutun. Oğlum buradan kaybettik mi? Lan Nasıl? Neyse. Oğlum nasıl kaybettik lan biz? Galiba bo geliyor. Abi. Son maçımızı da yapalım bari. Bu da son maç olsun galiba. Bir dakika. Bakayım kaç maç yaptık. Bir dakika. Aşamalı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 maç yaptık. 8. de sonuncu olsun. Heh, bo çıkmıştı bize. Bo nerede? Bo burada. Aa, yes. Oğlum oradan şu maçı da kaybetmeyecektik ya. Son anda kim attı lan o golü? Lum attı galiba.
Live strong as the mountains.
Kim ölmese iyi olur. Oğlum kaçsana. Adamın dibine giriyor. Şurada sersemledi, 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 sersemledi. Ya orada da öldürün artık ya.
Guided by the spirits.
Ya bir tek bizde Crow iş yapıyor. Emz hiçbir işe yaramıyor vallahi. Oğlum lan buradaymış lan. Koruyun, ben koruyorum. Heh, sonunda işe yaradı da öldü. Aa, helal. Ya. Bir sevinemedik lan. İlk kez ben öldüm.
Live strong as the mountains.
Of. 16 hiç ölmesin, hiç ölmesin. Bir kişi galiba kaldı. Allah. Hayır ya. Son bir maç daha atayım ya. Oğlum bir maç daha atacağım ya. Vallahi. Zaten iyi karakter kalmış sana.
Daryl geldi. Kaldıralım şunu da. Son maçımızı da yapıyoruz. Çabuk olalım da. Video çok uzun sürmesin. Şuradan Daryl knockout mı oynuyoruz? Ne haritası bu? He, knockout oynuyoruz. Oğlum ya. Yıldız gücünü değiştiremedim. Başladık. Şimdi. Oğlum bir tek Edgar falan alabiliriz karşıda. Bu ne? Hershey'sin. Oğlum Daryl uzaktan çok kötü vuruyor sanki. Aha, yardıma geliyorum, yardım. Heh. Gel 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 Edgar gel. Oha. Ölüyor. Heh, oradan aldık. Ben de gideyim mi? Gidersem ultimin biri diğer maça kalmaz. Kalmaz. Heh. Heh, giderim artık. Ultiyi bu maça sakladım. Şimdi atla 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 atla. Şöyle. He, öldürürsünüz yani. Alın bizim Edgar öldü. He, korkuyorum. Son maçımı kazanacağım ben. Son maçımı kazanacağım ben. Hadi. Hadi Chester. Yes. Son maçımızı da kazandık. Arkadaşlar bugünkü videonun da sonuna geliyoruz. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Kanala abone olduysanız videoları kaçırmamak için bildirimleri de açmayı unutmayın. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere.